Bugün sizlerle farklı bir reçel yapacağız. Neden farklı? Bir kere elma reçeli çok fazla alışılmış bir reçel türü değil ülkemizde. Bir de bu elma reçeli sadece mandalina suyuyla yapılırsa gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben size tam ölçüleri de vereceğim. Eminim ki deneyeceksiniz. Yine Migros'ta, marketlerde bana deneyip çok memnun kaldığınızı söyleyeceksiniz. Ben buna eminim. Şimdi malzemelerimi sayayım size. 4 adet elma kullanıyoruz. Hemen çekim öncesi soymuş olmamıza rağmen biliyorsunuz elma hemen renk kaybediyor. Golden elma dediğimiz türde elma ama onu bulamadık. Evde de bu vardı Filiz Hanım, değerlendirmek istedik. Bu benim için çok daha makbul. 4 adet elmaya 700 gram şeker. Buna maalesef çok üzgünüm. Benim tarifimde böyle bardak ölçüsü veremiyorum. 700 gram. 1 kilo mandalinanın da suyu. Tam tamına 1 kilo mandalinanın ne kadar suyu çıkarsa onu kullanıyoruz. 1 çay kaşığı limon tuzumuz var. Sizler biliyorsunuz biz birçok reçel çekimi yaptık. Ve biz reçellerimizde limon suyu değil de limon tuzu kullanıyoruz. Bunun da sebebi reçellerimizin cam gibi berrak olması için, artı daha uzun süre dayanması için. Şimdi ben mandalina suyumu, elmamı ve şekerimi yanıma alıyorum. Limon tuzumu en sona bıraktığımız için, daha sonra koyacağımız için almıyorum. Tenceremizin altını yaktık. 1 kilo mandalinamızın suyunu boşaltıyoruz. Ve içine şekerimizi koyacağız önce. Şekerimiz eriyip şöyle bir kaynarken elmalarımızı koyacağız. Şöyle bir spatula alayım yine yanıma. 700 gram şekerimi koyuyorum. Ve biraz yardımcı olarak şöyle eritiyoruz. Çok güzel kaynadı mandalina suyu ve şekerimiz. Şimdi içine elmalarımızı dikkatli bir şekilde atıyoruz. Çünkü ağdalı olan şerbetler her zaman çok kötü yakar insanı.
Şöyle artık rahat boşaltabiliriz. Boşaltıyoruz. Ve şöyle kenarlarını da aldıktan sonra altını açıyoruz. Şimdi üzerinde eğer varsa ki bu kavun içiler köpük alıyoruz. Ve artık elma çok çabuk piştiği için içine limon tuzumuzu da koyduk. Şöyle birkaç dakika karıştırıyoruz ve bu gözlerin irileşmesini bekliyoruz. Altını kısıyoruz. Bu tarzda reçelimiz kaynarken altını kısıyoruz ve bu köpüklerin, bu kabarcıkların iri iri göz göz olması için daha bir süre daha kaynatıyoruz. Ve benim dediğim gibi böyle artık o gözler irileşince altını kapatıyoruz ve kendi kabında soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra da şık kavanozlara koyuyoruz ve kışın çok değişik bir reçel olarak sabah kahvaltılarında kullanıyoruz. Evet, mandalina suyuyla yapılan elma reçelimiz neredeyse olmaya hazır. Gördüğünüz gibi bizim de köpüklerimiz irileşmeye başladı. Eminim farklı bir tat, farklı bir lezzet elde etmek için denersiniz ve seversiniz. Ben hepinize afiyet olsun diyorum sevgili izleyicilerim.